Abicim siz delirdiniz mi ha? Kafayı mı yediniz siz abicim, kafayı mı yediniz? Herif seni vurmak üzereyken Cenab-ı Allah size yardım ediyor. Adama geliyor tak bir tane araba çarpıyor. Sen ne yapıyorsun ha? Sen ne yapıyorsun? Ha? Adamı kaldırıp hastaneye götürüyorsun. Bir de bu yetmezmiş gibi kendi kanını verip adamın hayatını kurtarıyorsun. Ha!
E ne yapacaktık o zaman?
Ne demek ne yapacaktık lan? Ne demek ne yapacaktık? Ay herif hazır yere düşmüşken ağzını, burnunu, suratını adama. Ha?
Oğlum yere düşen adama vurmak bize yakışmaz.
Vallahi güzel kardeşim, onu bunu bilmem. Ben manken gibi adamım. Bana her şey yakışır. Hii! Ulan var ya, hazır o şekilde yakalayacağım ben o adamı. Arabayı alıp üstünden geçmezsem şerefsizim. Bir de kaldırıp hastaneye götüreceğim. Ha!
Orço, bir laf vardır ama bildiğini hiç sanmıyorum kardeşim. İyiliğe iyilik her kişinin kârı, kötülüğe iyilik er kişinin kârı diye.
Bir de acıma yetime döner koyar diye bir laf var. Onu biliyor musun sen paşa?
Biliyoruz biliyoruz, senden tecrübeliyiz biz, rahat ol.
Ya.